Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. De Croo, Türkiye ile anlaşıp deprem mağduru mültecileri orada tutalım. Değerli izleyenler, Belçika Başbakanı Alexander De Croo katıldığı televizyon programında aramızda bir şeylerin kırılmasını önlemek için bu konuda Türkiye ile iyi anlaşmalar yapmalıyız dedi. Belçika'nın depremzedeler için getirdiği vize kolaylığına değinen De Croo, bunun zaten ülkesinde bulunan ve şimdi evleri artık orada olmadığı için geri dönemeyen veya yakınları Belçika'da oturma hakkına sahip olanları kapsadığını anımsattı. Deprem nedeniyle beş buçuk milyon insanın artık evsiz kaldığını vurgulayan De Croo, Avrupa Birliği ve uluslararası toplumun mümkün olan en kısa sürede barınma sorununa çözüm bulması gerektiğini söyledi. Bu konuda Avrupa Birliği Komisyonu ile görüştüğünü anlatan Belçika Başbakanı, depremzedelerin de zaten o bölgede kalmak istediğini savundu. Bölgede zaten çok sayıda mültecinin yaşadığına işaret eden De Croo, Ukraynalı sığınmacılar ve deprem felaketiyle birlikte daha kalabalıklaştığını belirtti. Başbakan, ancak Avrupa Birliği de aşırı kalabalık, bu nedenle Türkiye ile iyi anlaşmalar yapılmalı diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.